Merhabalar. 14-20 Ağustos aralığında dijital medyada Kadri Kanpak ile 1 dakika programlarımda yayınladığım işsizliğe ve yaşlılığa dair sunumlarımın özetini raporladığım için kısmen ekrana bakarak ifade edeceğimden ve kapsamından ötürü gülümseyemediğim için hoşgörünüzü umuyorum. Türkiye İstatistik Enstitüsü'nün verilerine göre %10 civarında olan işsizliğe umudunu yitirdiği için iş aramayanları, hatta iş arama basireti olmayanları katarsak gerçekçi ifadeyle %20 civarında olan bu büyük toplumsal soruna çözüm olabilecek, dolayısıyla ekonominin en önemli faktörü olan gayri safi yurt içi hasılayı arttıracak önerilerimi ilginize ve yorumunuza sunuyorum. A. Nüfusun akılcı yönetilebilmesi için 1. Türkiye'de istihdam için aranan elemanların özellikleri belirlenmelidir. 2. Türkiye'de çalışan göçmenlerin yaptıkları işler araştırılmalıdır. 3. Nüfusun demografik yapısının yani özelliklerinin detay analizleri yapılmalıdır. 4. İlk 3 maddede belirttiğim çalışmalar yapılarak aranan elemanların ve nüfusun ortak özellikleri tanımlanarak işsizlerin istihdam için gerekli nitelikleri kazanabilmelerini sağlayacak bilgi ve uygulama programlarını kapsayan merkezler yaygınlaştırılmalıdır. 5. Yedek subaylık dönemimde niteliksiz gençlerin zorunlu askerlik dönemlerinde meslek edinebilecekleri atölye programlarının da uygulanmasının mümkün olduğunu fark etmiştim. B. Türkiye'nin atıl potansiyellerinin aktifleştirilmesi için örneğin 1. Türkiye'nin en doğusunda dünyaca bilinen dağ ve kayak turizmine uygun Ağrı Dağı'nın, 2. Van Gölü'nün batısında güneşin en net doğduğu bilinen Küçük Nemrut Dağı'nın, 3. Adıyaman'da güneşin doğuşunun batışının net şekilde izlenebildiği Büyük Nemrut Dağı'nın, 4. Diyarbakır'ın yanı başında kayağa ve dağ sporlarına uygun Karacadağ'ın turizm potansiyellerinin profesyonelce projelendirilmelerinin doğuracağı istihdam potansiyeli işsizliğin yerinde çözümünü sağlayarak iç göçü de engelleyecektir. 5. Türkiye'nin idari bölgelerinden bağımsız iktisadi bölgeleri belirlenerek ihtiyacın yerinde üretimine yönelik programlar hazırlanarak üretim maliyetinden tasarruf sağlanırken yerinde istihdamın iç göçe de engel olacağı göz ardı edilmemelidir.
C. Bu arada 5 Ağustos günü Kadri Kanpak ile 1 dakika programımda paylaştığım Türkiye'de yaşlara yeterli hizmetlerin verilmediğini, bu konuda yaşlılık merkezlerinin kurulması gerektiğini öneren programımdan 11 gün sonra Habertürk TV'nin 16 Ağustos saat 1 bülteninde Aile Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın bu konuda detay çalışmalar yapacağını duyurması ister öneri ister öngörü olsun her iki durumda da benim için motivasyon olduğunu sizlerle paylaşıyorum. İlginize teşekkür ediyorum.